Arkada Minecraft müzikleri varken çalışmak gibisi yok abi. Anılar bir canlanıyor, bir canlanıyor. Mis. Neyse şimdi üç hafta sonra herkese merhaba. Bayağı zaman geçti ve bu sandalye çok gıcırdamaya başladı. Bunu değiştirmem lazım, Allah kahretsin. Neyse neyse tamam hemen. Şimdi üç hafta geçti. Bu üç haftada aslında çok çalışamadım. Hani çalıştım ama çok çalışamadım. Hastaydım falan filan derken biraz kötü geçti. Dün abi ben bu arada birkaç gündür de çok garip rüyalar görüyorum. Hani psikolojik gerilim tarzında falan böyle. Gece, gece uykumda falan da düzgün geçmedi. Bayağı yine geç kendime gelebildim. Neyse ama kalktım. Şimdi ben zaten bir tane test kitabından hareket şeyini tamamen bitirmiştim konusunu. Elimde aktif fizik var. Hani boşa gitmesin diye bunu da kullanıyorum. Bir yanda Nihat Bilgin de var zaten. Hani arada çerezlik bunu da çözerim diyorum. O yüzden hareketten çözümlü örneklere bir baktım. Maalesef fazla kolay ama bitirelim kardeşim, boşuna yok yani. <laughs> Bu arada videoyu biraz erken başlattım bugün. Yani tek yaptığım bu kadardı. Şimdi bir bu kadar daha şey yapıp akşam tekrar devamını çekmem gerekiyor. Ya normalde ben üşendim bu video şeyine de dört beş kişi falan beni durmadan darlıyor bir iki haftadır. O yüzden bir video çekelim dedik. Evet, videonun bundan önceki kısmını dün çektim. Dün akşam rapor vermeye vaktim olmadı. Dün abi beş saat on altı dakika çalıştım. Aslında çok da iyi değil çünkü düzenli ders çalışma olayını bırakmadan hemen önceki gün dokuz buçuk saati görmüştüm. Bir tekrar toparlamam gerekiyor ama geri dönüş için idare eder bir rakam herhalde. Rakam değil, sayı falan. Rakam da olur. Neyse neyse ne işte ya. Ne yaptım abi ben dünkü videodan sonra? Yine aynı kitaptan dinamik sorularını çözdüm. Kuvvet oluyor galiba. Evet, kuvvet. Ne kadar çözmüşüz? Buraya kadar gelmişiz. Kaç sayfa üşendim. Sonra iş güç enerjiden yine tekrarımı yaptım bu kitaptan. Bunları teker teker göstermek de çok sıkıcı ya. Heh, konu testi. Abi sonunda konu testine gelebildim. Bu çözümlü örnek verip sağda ona benzer örnek verme olayı falan çok uzatmışlar. Çözüyorsun çözüyorsun bitmiyor. Sonra teste zar zor ulaşabiliyorsun. Bir tane test çözebildim. Kaç yapmışım? on ikide dokuz. Olsun hocam. Sonra bir de ayıp olmasın diye şu çapın üçgenler fasikülünden biraz geometri çözdüm. Dedim ayıp olmasın, hani birkaç testi buradan çözelim. Geometrim berbat. Ha, daha, daha kötü bir dersim yok şu an. Nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Hani aslında benim en çok geometriye kasmam gerekiyor şu an. Bu kadar işte. Çok da bir şey yapamadım. Bir de şey yaptım işte fizikten Umut Öncel hocamdan basınç, katı ve sıvı basıncı videolarını izledim. O kadar.